Evet. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yeni kanal keşfediyoruz. Size bu kanala bu arada abone olup like atarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Hemen YouTube'a girelim. Bu arada kanalımda videolar gelmeye gelecek yani. Evet arkadaşlar, ben kanala gireyim.
Up to the ceiling, down to the floor.
Evet, şöyle giriyorum arkadaşlar. Şimdi kanalımız bu. İsmimiz zaten Hakki. Bir de sevimli emoji var, görüyorsunuz. Üstte yazıyor. Ben hatta üstünü çizeyim arkadaşlar size. Şöyle. Bakın, 151 abonesi varmış arkadaşlar. Ve 413 videosu varmış. Hani işte böyle videolar varmış yani. Görmüş olduğunuz bir kanalı keşfedelim.
İstemiyoruz sizi bu okulda. Gidin. Que o Livinho vai te olhar. Pode, pode,
Böyle
Pode, pode, pode sentar. Mostra tudo que cê sabe que o Livinho vai te olhar. Pode.
Hareketleri mesela kalp koydum. Böyle işte.
Bugün benim doğum günüm mesela, haberin var mı?
Hadi ya, bilmiyordum.
Ya.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Toca Boca güzel vlog yapıyorum.
Kanal keşfedeceğim arkadaşlar. Bu kanal da çok güzel. Hani bu kanalda abone olup like atarsanız beni çok sevindirmiş olursunuz. Ve sadece kanal örnekleri veriyorum. Şöyle. Orhu yazmışsın. Arkadaşlar, geliyorsunuz chat'e. Ay size örgü yazıyorsunuz. Şöyle yazdım. Şimdi altlara iniyorsunuz. Sizde tek de çıkabilir. Bakın. Şu kişiye tıklıyorsunuz. Şu kişiye bakın. Üstünü yanlışlıkla çizdim ama bakın. Şu kişiye. 25 abonesi var. 111 videosu var. Girelim arkadaşlar kanalına ziyaret etmeye.
Böyle bunun da havalı videoları var. Şöyle göstereyim. Şöyle. Bakın.
Bir kere.
Çok beğendim ben onu. Arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, size bir bu kanalda da abone olup like atmayı unutmayınız. Ben zaten yanlış almışım şu kanalı. Bakın. Ziyaret etmezsiniz artık ben size ne yapayım yani. Kanal çok güzel arkadaşlar. Ziyaret etmeyi unutmayınız. Yani.
Can.
Arkadaşlar, Ahmetcan Dündar'ı bilmeyen yoktur. 1,5 milyon abone ama 5 milyon 22 5,22 milyon abonesi var 237 <clears throat> videoda. Bu kanalı da ziyaret edebilirsiniz. Size bu videodan bu kadar olsun arkadaşlar. Eğer bu tarz videoların devamlı gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bye bye. Like like like.